Akademik dürüstlük. Sizce bu ne anlama geliyor? Bu videoda akademik dünyada bu kavramın ne anlama geldiğine ve neden önemli olduğuna değineceğiz.
İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin tüm bireylerinden akademik kariyerleri boyunca yer aldıkları her faaliyette akademik dürüstlük ilkelerine bağlı kalarak bilimsel, etik ve toplumsal sorumluluk çerçevesinde kurumu en üst düzeyde temsil etmeleri beklenir.
Akademik dürüstlük, öğrencilerin kendi çalışmalarını özgün ve dürüst bir şekilde yapmalarını ve başkalarının çalışmalarını emeklerine saygı duyarak adil bir biçimde alıntı yaparak kullanmalarını sağlayan ilkeler bütünüdür.
Akademik dürüstlük bir dizi temel ilkeye dayanır. Bu ilkeleri prensip olarak benimsemek, başarıya giden onurlu bir yol izlemenize olanak sağlar. Öğrenci olarak kendi potansiyelimizi keşfetmek ve geliştirmek için kendi çabalarımızla çalışmalıyız. İçeriklerimizde, projelerimizde kendi fikirlerimizi ve düşüncelerimizi özgün bir biçimde belirtmeli, başkalarının emeklerine saygı duymalıyız.
Neden akademik dürüstlük? Çünkü akademik dürüstlük sayesinde elde etmiş olduğumuz çabalar yalnızca üniversite yaşamımız değil, aynı zamanda geleceğimizi de şekillendirmemize yardımcı olur ve bizi daha güçlü ve özgüvenli yapar. Akademik dürüstlük aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Başkalarının emeklerine saygı göstermek, adil bir ortam yaratmak ve herkesin eşit fırsatlarda olabilmesini sağlamak için önemlidir.
Ne yazık ki kendi çalışmalarımızın yetersiz olduğunu düşündüğümüz durumlarda yanlış yollara sapabiliriz. Akademik sahtekarlık, başkalarının çalışmalarını kopyalamak, ödevlerimizi, projelerimizi, çalışmalarımızı başkalarına yaptırmak veya gerçek olmayan bilgileri gerçekmiş gibi sunma gibi davranışlar içerir. Dilerseniz bu tür davranışlara biraz daha yakından bakalım.
Kopya çekmek en yaygın görülen akademik sahtekarlık türlerinden biridir. Bu, bir kaynaktan hile ve hırsızlık yaparak yararlanmak anlamına gelir. Öte yandan kopya vermek de bir başkasının teşebbüste bulunduğu bu suça zemin hazırlamaktır. Uydurma, yani gerçek olmayan bilgileri veya verileri sunmak da akademik sahtekarlık kapsamındadır. Mevcut bir araştırmanın aslını değiştirerek sunmak, sahte veri yaratmak, yanlış ve hayali referanslar listelemek gibi davranışlar akademik sahtekarlık örnekleridir. Bir diğer yaygın akademik sahtekarlık türü intihaldir. İntihal, bir başkasının çalışmasının bir kısmını veya tamamını kendi çalışması gibi sunmak anlamına gelir. Bir kişi, başka bir kişinin orijinal eserlerini, fikirlerini, yaratıcı içeriklerini kullanarak kaynak belirtmeden veya izin almadan kendi çalışması gibi sunarsa bu intihal olarak kabul edilir.
Unutmayın ki bu girişimler etik kurallara aykırıdır. Çeşitli yasal yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirsiniz.
Akademik dürüstlüğe uygun davranmamanın ciddi sonuçları olabilir. Bu sonuçlar öğrencilere çeşitli şekillerde uygulanır ve dersin niteliğine ve öğretim kurumunun politikalarına bağlı olarak değişebilir. Sonuçlar şunları içerebilir. İlk aşamada öğrenciye akademik kurallara uymama konusunda bir uyarı yapılır. Bu, öğrenciye davranışını gözden geçirme ve düzeltme fırsatı sunar. Teslim edilen her ödev ciddi bir şekilde incelenir ve uygun olmayan davranışlar tespit edildiğinde ilgili ödevden başarısız olunur. Daha ciddi durumlarda öğrenci ders içinde akademik bir ceza alır ve dersten başarısız olabilir. Bu durum öğrencinin dönem tekrarı yapmasına neden olabilir. Lütfen unutmayın, akademik sahtekarlık sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bir sorundur ve ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu tür davranışlar güvenilirlik ve adil rekabet ilkelerine aykırıdır ve eğitim sisteminin temel değerlerine zarar verir.
Bu nedenle akademik dürüstlüğe saygı göstermek ve kurallara uymak hem bizim için hem de geleceğimiz için çok önemli bir unsurdur.
Bir işi yaparken onun için emek harcarız. Bu emeği ve çabayı çalmak veya taklit etmek, yani emek hırsızlığı yapmak hem kaynağa hem de farkında olmasa da bu eylemde bulunan kişiye zarar verir. Kendi çalışmalarınızı oluştururken etik değerlere uygun şekilde hareket etmek sizin sorumluluğunuzdadır.
Arkadaşlar, akademik sahtekarlık kısa vadeli bir başarı getirebilir. Ancak uzun vadede bu çarpık temeller çökebilir. Kendi çabalarımızla elde ettiğimiz başarılar bizi daha güçlü ve özgüvenli yapar. Akademik dürüstlük yalnızca bir kural değil, aynı zamanda yaşam felsefemizin bir parçası olmalıdır.